Türkiye'de ilk perakende mobilya satışını başlatan Sihir Mobilya. Kadıköy'de küçücük bir dükkanla başlamış. İkinci yenilik olarak ithal mobilyayı da yine Sihir Mobilya tanıtmış.
Yani İtalya'daki ürünleri sadece alıp burada satmak ayrı bir konu. Onların konuştuğu lisanı, onların kültürünü, onların ürettiği mobilyaları, tasarladıkları her şeyi komple bir konsept halinde Türkiye'ye, İstanbul'a, mağazamıza getirip ve bunu aynı şekilde müşteriye yansıtabilmek ayrı bir tecrübe, ayrı bir tutku. Şu anda dijital ortamda yapılan reklamlar, internet sayfamız 60 seneyi aslında gençleştiriyoruz. Bir 60 sene daha temelleri üstüne atıyoruz.